Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgülerinizde kullanabileceğiniz bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Modelimiz, bakın şöyle yandan baktığınız zaman üç boyutlu bir görüntüsü de oluşuyor. Her model on ilmekten oluşmakta. Yani onun katlarıyla artırma yapabilirsiniz. Kenarda ben iki tane kenar ilmeği kullanıyorum. Şimdi size de başlangıçta öyle nasıl yaptığımı göstereceğim. Burada bir de ayrıntı olarak lastik olarak şuradaki model kısmımızı lastiğe de uyguladım. Ve bu şekilde oldu. Ve örgümüzün arka tarafı da bu şekilde. Arkada ilmeklerimizi hep ters örüyoruz. Şimdi kısaca anlatabilmek için iki model üzerinden ilmek alacağım. on, yirmi ve iki sağda iki solda olmak üzere dört tane de kenar ilmeğimiz olacak. Ve ben zaten şişime ilmeklerimi hazırlamıştım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane ilmeğimiz var. Şimdi arka sıradayız. Arka sıradan bir sıra lastik örerek başlayacağım. Ama iki tane kenar ilmeğimi başta ters olarak örüyorum. Şimdi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yani birebir lastik olarak çalışıyorum. Öndeki sırada şuradaki model kısmını yapacağız. Burada ilk sırada lastik yapmamın sebebi örgümüzün alt tarafının kıvrılmamasını önleyebilmek. Umarım bu şekilde yaptığımız zaman kıvrılmayacaktır. Çünkü model çıkardığım parçamda lastik yapmamıştım, kıvrıldı. Ben de alttan bir sıra tığladım biraz düzgün dursun diye.
Size yaptığım hataları da söylüyorum ki siz yapmayın. İlk sıra olduğu için ilmekler biraz sıkı, hızlı gidemiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Şişim iki buçuk numara. İpim de koton iplerden, şu amigurumi ördüğümüz. Ters ördüm. İki kenar ilmeğimi de yine ters olarak örüyorum. Geldik örgümüzün ön tarafına. Şimdi burada bir, iki kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön sırada iki ilmeği hep örmeden alacağız. Şimdi bir, iki ilmek ve şu boşluğa batıyorum. Bir ilmek aldım ve bu iki ilmeği de ortadan batarak ikisini beraber alıyorum. Yukarıda uyguladığımız model de bu. Çok basit. İki ilmek, şuradaki boşluğa batıyorum. Buradan bir ilmek çıkardım ve sıradaki ilmeğimi de iki ilmeğimi beraber alıyorum. Burada bir eksiltme yapmış oluyoruz. Şu ilmeği çıkarırken de artırma yapmış oluyoruz. Yani birbirini eşitliyor. Artma ya da eksilme olmuyor. Bakın buraya batıyorum. Şimdi ilmek sayımız artmış oldu. İki ilmeği beraber alarak da ilmek sayımızı tekrar eksilttik. İki ilmek sayıyoruz. Şu aradaki boşluğa batıyoruz. İlmeklerin arasındaki ikisini beraber aldık.
Son iki ilmeğimi de yine aynı şekilde modelimizi uyguluyoruz. Son iki derken kenar ilmeklerini dahil etmediğim için modele öyle söylüyorum. İlmekler tekrardan yapacağım şuradan. İlmeğimi çıkardım ve ikisini beraber alıyorum. Ve son iki ilmeğimi yine örmeden aldım. Sonda ve başta son iki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Arkaya geçtik. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Başka herhangi bir işlem yok. Bu kısmı atlamadan ilk sırayı beraber örelim. Ve kenar ilmeklerimi de ters örerek sıra sonuna geldim. Bakın. Şimdi yine iki kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen modele başlamıyorum bu sırada. Bir tane düz ilmek örüyorum kenar ilmeğinden sonra. Ve yine aynı şekilde modelimizi uyguluyoruz. Ama bir tane düz örerek başladığımız için çaprazlamasına kaydırmış olduk modelimizi.
Başta bir tane düz ilmek örmüştük. Bakın sonda da bir tane tek kaldı. Yine düz olarak ördüm. İki ilmeğimi örmeden aldım. Arka sıramızda ilmeklerimizi ters örerek ön sıraya geliyoruz. Ve arka sıramı ördüm. Yine ön sıradayım. Bakın altta da kıvrılma olmuyor bu şekilde. Gayet düzgün ve hoş durdu modelimiz. Şimdi başlangıcı yapıyoruz. İlk iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir önceki sırada bir tane düz örmüştük. Şimdi ilk sırada yaptığımız gibi hemen modele başlıyoruz. Modeli bu şekilde yaptığımız zaman kaydırmış oluyoruz. Bu üçüncü sıramız. Bu sırayı tamamlayalım. Arkadan da ters örelim ve yine önden devam edelim. Yine ön sıraya geldim. Bakın modelimiz çok hoş duruyor. Bu dördüncü sıramız lastikte, bakın bir, iki, üç. Bu dördüncü sırayı da öreceğim ve modele geçeceğiz. Yine bir ilmek düz örerek başlıyorum. Bir önceki sırada modelle başlamıştık. Yine aynı şekilde modelimizi uygulamaya devam ediyoruz. Bu sırayı da tamamlıyoruz. Arkadan ters örerek geliyoruz ve modelimize geçiyoruz.
Ve lastiğimizi tamamladık. Bakın çok güzel oldu. Yapmak isterseniz birkaç sıra daha yapabilirsiniz. Ben burada örnek çıkaracağım için fazla uzatmak istemedim. Kenardaki ilmeklerimiz de bakın bu şekilde duruyor. Çok düzgün. Her türlü örgünüzde kullanabilirsiniz. Ve alttaki ilk sırada ilmekleri aldıktan sonra yaptığımız birebir lastiğimizde örgümüzün kıvrılmamasını önledi bakın. Şimdi modelimize geçelim. Kenardaki ilk iki ilmeğimi örmeden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki kenar ilmeği örmeden aldık. iki, dört, altı tane düz ördük. Şimdi iki tane model uyguluyoruz. Lastikte kullandığımız modelin aynısı. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmek ördük. Yine iki tane model ve iki kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıramızı tamamladık. Tekrar ediyorum. iki ilmeğimi örmeden aldım. iki, dört, altı ilmeğimi düz ördüm. iki tane model. iki, dört, altı ilmek düz, iki model ve iki ilmeği örmeden aldık. Arkadan ters örerek tekrar ön sıradan devam ediyoruz. Modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane kenar ilmeğim var. bir, iki, üç, dört, beş. iki kenar ilmeği, beş tane düz ilmek ördük. Şimdi iki tane model uyguluyoruz. bir, iki ve beş, dört daha dokuz. Bir tane ilmeğimizi de ters örüyoruz. beş düz, iki model, bir ters ilmek. Bu birinci modelimizde. bir, iki, üç, dört, beş. beş düz ilmek, Birinci ve ikinci modeli uyguluyorum. Bir tane de ters ilmek. Bu da ikinci modelimizde. Kenar ilmeğimizi de örmeden alıyoruz. Arkadan bütün ilmekleri ters örerek ön sıramıza geliyoruz. Modelimizin üçüncü sırasındayız. İki kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört. Örmeden aldık. dört tane düz ördük. iki tane model uyguluyoruz. bir ve iki. iki modelden sonra iki tane ters. bir, iki. Birinci modelimiz tamamlandı. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. iki tane model uyguluyorum ve iki tane ters ilmek örüyorum. Kenardaki ilmeklerimi de örmeden aldım. Arkadan yine ters örerek dördüncü sıramızdan devam edelim. Dördüncü sıradan devam ediyoruz. İki kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. iki tane model uyguluyoruz. Bu iki model çapraz olarak ilerlemiş oluyor. Yine model uyguluyorum, ikinci modelimi ve bir, iki, üç tane ters ördüm. İki kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç düz, iki model, üç ters. Birinci modelimizi tamamladık. bir, iki, üç düz. Hemen modelimizi uyguluyoruz. İkinci modelimi de uyguluyorum.
bir, iki, üç tane ters ve iki kenar ilmeği örmeden aldık. Arka sıramızdan ters örerek ön sıraya geliyoruz. Modelimizin beşinci sırasındayız. bir, iki, üç, dört, evet beş. iki kenar ilmeğimizi örmeden aldık. bir, iki düz ilmek, iki tane model ve ikinci modeli de uyguluyorum. iki tane örmeden aldık. iki düz ilmek, iki model ve dört tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört. Birinci modelimiz tamam. bir, iki düz, iki tane model ilmeğimi ikinci modelimi tekrar yapıyorum. Bakın iki düz, iki model, bir, iki, üç, dört tane ters ilmek ve iki kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Arkadan ters örelim ve ön sıradan devam edelim. Altıncı sıramızdan devam ediyoruz. İki kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ilmek ördüm. İki tane model uyguluyorum. Bu birincisi. Bu da ikinci modelimiz. Kenar ilmeklerimiz bir düz, iki model. bir, iki, üç, dört, beş tane de ters ilmek ördük. Ve ilk modelimiz tamamlandı. Bir düz ve iki model yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördük. Son iki ilmeğimizi de örmeden alıyoruz. Yine arkadan ters örerek ön sıramıza gelelim. Modelimizin yedinci sırasındayız. yedinci ve son sıra. iki ilmeğimi örmeden aldım. Hemen model yapıyorum. İlk iki ilmekten bir ve ikinci modelimiz. İki kenar ilmeğimizi örmeden aldık. İki model uyguladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ilmeğimiz var. Birinci modelimiz tamamlandı. İkinci modele hemen model uygulayarak başlıyoruz yine. bir, iki, iki modelimizi uyguladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki kenar ilmeğimi de yine örmeden alıyorum. İkinci modelimiz de bu şekilde. Bakın modellerimiz verev bir şekilde ilerledi. Ve lastiğine de aynı modeli çalıştığımız zaman bir bütün oluştuğunu düşünüyorum ben. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi arkadan bir sıra ters örüp gelelim. İkinci model kurulumuna beraber başlayalım. Yine ön sıradayım ve bu modelimiz tamamlandı. Şimdi tekrar bakın burada olduğu gibi tekrar modele başlayacağız. Burada modelimizin başlangıcındaki ilk sıranın aynısını yapacağız. Daha net anlaşılsın diye bu sırayı beraber yapalım istedim. İki tane kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki, dört, altı tane düz ilmek ördüm ve iki tane model uyguluyorum.
Ve birinci modelimiz tamamlandı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmek ördüm. Yine iki tane model uyguluyorum. Pardon, ilmeği almadan. Ve ilk sıramızda tamamladık. İkinci modelimizin ilk sırası. Bakın modelimiz yine köşeden başlayacak. Berev bir şekilde ilerleyecek. Modelimizin yapımı bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız like atarak, yorum yaparak ve abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Yanındaki zil butonuna tıklarsanız, abone ol butonunun yanındaki yeni videolarımdan çabucak haberdar olursunuz. Destek veren herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.